Gündemde bir anayasa değişikliği var. Anayasa değişikliği dediğimiz zaman hepimizin aklına ilk üç madde geliyor. İlk üç madde Türkiye Cumhuriyeti'nde ülkemizin yönetim biçimini, bayrağını, başkentini, yani ülkemizin kimliğini tanımlayan maddelerdir. Dördüncü maddede ilk üç maddenin değiştirilemeyeceğini, değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceğini yazan maddedir. Dolayısıyla dördüncü maddeyi değiştirdiğiniz zaman ilk üç maddeyi değiştirmenizin önünde bir engel kalmıyor. Bununla bağlantılı olarak tehlikelerden, temel tehditlerden bahsetmemiz lazım. Meclis yapısına baktığımız zaman iktidar tarafının da Türklükle kavgası olan belli yapıların şu anda mecliste var olduğunu biliyoruz. Hem iktidar hem muhalefet tarafında bunlar var. Türkiye Büyük Millet Meclisi ama Türklükle, kendi üst kimliğimizle, kendi benliğimizle kavgalı insanların olduğu bir yer haline getirilmiş. Üniter yapı. Bu yapının bozulması, Türkiye'de belli özerk bölgelerin oluşturulması. Bakın bu hayali bir proje değil. Bu tam milli mücadelenin öncesinden beri var olan Atatürk'ün de bütün hayatını ortaya koyarak topyekün bir milletle birlikte yaptığı mücadelenin temelinde yatan sebep budur. Bu yapının bozulmaması ve yüz yılı aşkın süredir bu topraklarda bu bir projedir, devam ediyor. Ve bu yapının bozulması işte Türkiye'de ve Orta Doğu'da bir sallantının, bir karmaşanın oluşmasının önünü açmak için en önemli argüman. Coğrafyamızda biliyoruz ki çok ciddi tehdit altında olduğumuz bir ortam var. Türk milletine düşen, bizim üzerimize düşen vazife üniter yapımızı muhafaza etmektir. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza etmektir. Bunun en başlangıç noktası anayasamızın ilk dört maddesine sahip çıkmaktır. Ve onun yanında sizin önünüze yarın sivil anayasa, özgürlükçü anayasa diye pazarlanan hükümler konduğunda lütfen bu sese kulak verin. Oradaki hükümlerin bütün tehlikelerini anlatacağız. Bütün yanlışlarını anlatacağız. İsteğimiz ülkenin özgürleşmemesi değildir. İsteğimiz ülkemizin anayasasının sivilleşmemesi değildir. Ülkemizin, vatanımızın, milletimizin bir beraber ve kardeşliğinin bozulmamasıdır. Bunu bozacak herhangi bir adım olduğunda milletçe karşısında durmak bizim üzerimize düşen vazifedir. Tarihimize, geçmişimize olan borcumuzdur.